Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de sizlere Fahaka Puffer balıklarımızı tekrar göstermek istedim. Bildiğiniz üzere bendeki Fahaka Puffer'ımız mevcuttu zaten. Bulmuştuk bir yerden, bir arkadaşımızdan. Yine bizim İzmir gruplarında İzmir Akvaryumhane yönetimindeki Sait arkadaşımızın balığıyla birlikte bunları eşleşme, yani çiftleştirme denemesi ne aldık artık, gördüğünüz gibi izliyorsunuz şu an. Şu an balıkları ben arkadaşa verdim. Bizim erkek sandığımız ama sonradan dişi çıkan Asterix'imiz artık Sait kardeşimizde. Artık hani çok bir bilgi yok internet üzerinde ve diğer kaynaklarda da bilgi bulamıyoruz balıklar hakkında. Duyduğumuz ve araştırdığımız kadarıyla balıklarımıza bir çiftleşme ortamı hazırlamaya çalışıyoruz. Yani bu dönemde yapılması gereken çok fazla şey var. Özellikle düzenli beslenme, işte yani burada artık onların videolarını çekemiyoruz ama genelde canlı yem tabirinde verdiğimiz işte yemlerle besliyoruz arkadaşlar bu döneme hazırlamak için. Zaten birbirlerine karşı olan ilgileri de bayağı bir arttı. Temel besin kaynakları şu an un kurdu. Ortamlarını zaten görüyorsunuz. İstediğimiz bir şekilde tabii şimdi şeyler de değişti. Üretime hazırladığımız için düzenini de biraz değiştirdik. Bu şekilde bunları da gözlemliyoruz. Şu an herhangi bir zarar aşaması yok birbirlerine karşı. Yani zaten daha önce de şöyle söyleyeyim sizlere. Birlikte büyüdüler arkadaşlar bu balıklar. Daha önce Sait arkadaşımız bunları zaten edinmişti. Başka bir arkadaşa geçiyor. Sonra bana geçti işte. Sonra tekrardan aynı balıkları birbiriyle buluşturmuş olduk. Boyut olarak biraz büyüdüler tabii buluştuklarında. Yani erkek dişi olması biraz da şansımıza çıktı. Artık deneyeceğiz, göreceğiz bu zamanda ne kadar etkili olacak, o şartları sağlayabilecek miyiz? Tabii bunlar biraz karışık konular. Zaten Afrika kökenli bir balık. Nil ve Amazon taraflarında yaşıyor arkadaşlar balığımız. Yani yerel halk bu balıkları, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Yani orada yaşayan kesim bu balıkları yemek için de kullanıyormuş. Akvaryumda besleyen de çok nadir. Yani akvaryum şartlarında ürediği söyleniyor. Araştırdığımız işte yerel kaynaklardan olsun, diğer kaynaklarda olsun.
Tabii ki ne zaman olacak bu süreç, nasıl hazırlanacaklar? Ya bu konular hakkında şu anki aşamalar tamamen kendi bilgilerimizin üzerine koyaraktan devam ediyoruz. İşte beslenme, su ortamı, ısı ortamı. Ya biz de doğadaki düzeni biliyorsunuz, kendi akvaryum balıklarımızda da dahil. Ya bunu taklit ederek balıklarımız üremesini sağlıyoruz. Görüyorsunuz bu arkadaşlarımız da yani doğadakinden tabii ki farklı olacaklar. Akvaryum ortamında büyüdüler sonuçta. Bu şekilde devam edecek, bakalım ne kadar sürecek. Yaklaşık kızış dönemleri zaten Haziran ayı itibariyle girdi. Yaklaşık bir 2 aylık süreç görünüyor yerel kaynaklarda bulduğumuzda. Yani Temmuz, Ağustos aylarına kadar bekliyoruz açıkçası bir şeylerini. Yani bir icraat bekliyoruz bu balıklarımızdan. Daha sonrasında zaten olmazsa biliyorsunuz tekrar bizim hobihanemize giriş yapacak. Ona da güzel bir akvaryum ayarlıyorum. Yani önce biliyorsunuz geçici süreçte bir iki video çekmiştim. Bu videolarda küçük bir akvaryumdaydı. Ya ben de tabii ki ne oldu? Beslenme alışkanlıklarını çok bilmediğim için biraz değişti arkadaşlar. Stres konusunda biraz nadir oluyor bu balıklar. Yani diğer balıklara göre tamamen strese dayalı. Nasıl oluyor stresleri de? İşte kendilerini kuma gömüyorlar. Bu şekilde strese girdiğini görüyorsun. Daha başka dipte yüzüyor stres belirtilerinde. Yeme gelmiyor. Bu en önemli etkenlerden birisiydi. Tamam, ben un kurdu falan verdim. İlk 1-2 gün yedi. Daha sonra ne oluyor? İşte stres, bulunduğu ortam. Mutlaka ve mutlaka akvaryumda zaten kum olması gerekiyor. Mümkünse tercihen silis sarı kum arkadaşlar. Bu ortamlarda beslediğiniz takdirde zaten görüyorsunuz şu anki keyiflerini. Un kurtlarını falan yiyorlar. Yani dediğim gibi doğadaki olayları tamamen taklit etmemiz gerekiyor bu balıkları beslerken. Yani üretme aşaması da zaten bayağı bir meşakkatli olacak. Yani birkaç bilgi var elimizde. Onlardan yürüyoruz, onlardan devam ediyoruz zaten bu süreçte. Yani olduğu kadar artık. Hani olmazsa da yapacak bir şey yok. Belki daha zamanları gelmemiştir. Çünkü doğada bunlar yaklaşık 40 santimlere kadar büyüyorlar arkadaşlar. Şu an bizdeki balıkların ortalama boyları 15 ile 17 santim arasında. Tahminimiz, yani şu anki yaşıtlarını söyleyeyim, 1-1,5 yaşını doldurmuş durumda balıklarımız. Yani bu süreci yakından takip edeceğiz. Artık ilerleyen zamanlar neyi gösterir, nasıl bir süreçte yavrularını alırız, alabilecek miyiz? Tabii ki bunlar bilinmeyen sorular. Zaten Fahaka Puffer üretimiyle alakalı hiçbir video yok internet ve YouTube dünyasında.
Yani tamamen dediğim gibi yerel halkın bilgileriyle, yani gidip de şimdi Afrika'da bir yerde yaşamadığımız için bu balıklara karşı da biz de yabancıyız. Yani birçok akvarist veya birçok hobi ile uğraşan, balık kapusuyla uğraşan arkadaşlar, yani şu ana kadar hani bana çok soru geldi bu konuyla alakalı. Onu bir açıklık getirmek istiyorum. Arkadaşlar bu tatlı su balığı. Yani akvaryum ortamında bakılabilen bir balık türü. Tabii sizin hani diğer haberlerde görülen kısımlarda balon balıklarını inceliyorlar, işte istila oldu Akdeniz tarafında falan diye. Onunla bu karıştırılıyor. Hatta bununla ilgili birçok kişi sormuş bana. Yani nasıl bakabiliyorsun tatlı su mu acı su mu bilmeden. Yani deniz ortamından mı bakıyorsun vesaire şeklinde sorular gelmiş. Öyle söyleyeyim, tatlı su balığı arkadaşlar. Tamamen işte Amazon'da, Nil'de yaşayan bir balık türü. Yani daha doğrusu Nil kenarında yaşayan, işte çok sığ olmayan, çok derinlerde yaşamıyor bu balıklarda. Zaten Nil Nehri'ni biliyorsunuz, akar su. O civarlarda yaşayan bir balık. Dediğim gibi yerel halk bunu yine birçok Afrika'da yaşayan insanların da hani frontozalara kadar normalde orada biliyorsunuz frontozaları avlıyorlar yemek için. O tarzda bakılan bir balon balığı. Tabii ki biz yemiyoruz bunları. Bunlar bizim artık canımız. Bunlar da ailemizin birer parçası. Görüyorsunuz un kurtlarını da attı arkadaşım. Bu arada arkadaşım gönderdi videoyu. Onun kanalına da gidip abone olabilirsiniz. Onu da belirtmek istiyorum. İzmir Akvaryumhane kanalı. Birçok ilki gerçekleştirmeye çalışıyoruz Türkiye'de. Yani dediğim gibi bununla ilgili video sanırım ilk biz atmış olacağız. Fahaka Puffer çiftleşme denemesi adı altında bir video olacak. Yani bu videonun devamı gelecek tabii ki, an an yakalamaya çalışıyoruz bu balıkların izlenimlerini. Çünkü dediğim gibi yeterli bir kaynak yok internet üzerinde. Yani ne kadar araştırmaya girerseniz girin, normal Wikipedia'dan işte bilgileri çıkıyor. Bununla ilgili detaylı kendi birikimlerimizi biriktirip güzel bir video veya yazı, işte makale olur. Yani bilgiye doyurmak istiyoruz bu balıklara gönül vermiş arkadaşlarımıza, hobicilerimize, akvaristlerimize. Bununla ilgili detaylı videolar daha çekeceğiz zaten. Yeri geldiğinde işte başarabilirsek zaten yavrularının da olduğu bir videoda umarım görürsünüz kanalımızda. İlkleri yapmaya devam edeceğiz. Yani elimizden geldiği kadar. Bu şekilde biraz izleyelim balıklarımızın hal ve hareketlerini. Görüyorsunuz yem, yani yem olarak dediğim gibi un kurdu ana besinleri.
Bunları nasıl yediğini de görebiliyorsunuz. Çok ilgililer insana. Yani birçok internette de görüyorum videolarını. Bunların tabii türleri var. Farklı farklı yaklaşık Fahaka türünde. Yani Fahaka türünde demeyeyim. Bu şekilde etçil türlerde yaklaşık bir 4-5 çeşit balon balığı mevcut. Yani yine akvaryum ortamında beslenebilen balıklar. Birkaç yerde de gördüm. Yine işte diskuslarla, meleklerle falan koymuşlar. Yurt dışı kaynaklı videolarda. Yani YouTube'da falan rastlamadım. YouTube'da genelde zaten Fahaka Puffer yazdığınızda başka bir videoya atıyor sizi. İlk video zaten bayağı bir izlenmiş. İşte onda garip garip canlıları falan veriyorlar. Affetmiyor. Tabii bizim onları deneme şansımız, imkanımız maalesef burada yok. Yani biz de elimizden geldiği kadar un kurdu ağırlıklı beslemeye çalışıyoruz balıklarımızı. Yani böyle küçük küçük bir sürtüşmeler oluyor. Görüyorsunuz şu an ekranda kadrajdalar ikisi de. Biri gidiyor, birlikte yan yana yüzüyorlar. Birisi o tarafta, birisi o tarafta. Yani ilk başta bir korktuk açıkçası. Hani bu kadar hırçın, sert bir balığı beslemek gerçekten kolay değil. Mesela ben akvaryuma ilk koydum. Küçük bir akvaryum, tamam. İç filtreyi falan düzelteceğim. Küçük bir iç filtre, hava sirkülasyonu yaratacak bir filtre takmıştım. Direkt yani böyle bir eline darbede bulunuyor. Onu da söylemek istiyorum yani. Yani bilmiyorum canınızı çok fazla acıtır mı acıtmaz mı ama bu konuyla ilgili çok hakim değilim. Açıkçası cesaret edip herhangi bir şey yaptırtmadım kendime. Yani görünüş olarak görüyorsunuz gözler ayrı, iki tarafa bağımsız bir şekilde bakabiliyorlar. Görüntü olarak güzel bir balık. Yani beğeniyorum, ben bayağı bir aradım bu balığı. Daha önceki videolarımda falan da bahsetmişimdir hatta. Bulabilirsem getireceğim falan diye. Yani sürpriz oldu İzmir'deki Sait arkadaşımız da bulunca. Görünce dedim işte iletişime falan geçtik. Sonra işte dolaylı yoldan bize de nasip oldu yani. Keyifli, inşallah ürettiğimiz günleri de göreceğiz. Şimdiden bile o kadar çok isteyen var ki işte üretirseniz. Önce bir üretelim. Yani görelim bakalım yapabiliyor muyuz? Yani akvaryum şartlarında besleyebiliyor muyuz? Bu şekilde arkadaşlar videomuz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi hobiler.